Bugün size üç genç kızımızın tatil dönüşlerinden sonra yaşadıkları korkunç olayı anlatacağım. Ama bakın, korkunç. Kızlarımız yabancı, Almanya'da yaşıyorlar. Bir gün İspanya'ya tatile gitmek için işte anlaşıyorlar. İspanya'ya tatile gidiyorlar. Tabii ki çok güzel bir tatil olmasını umut ederek gidiyorlar. Yani hepimizin yaptığı gibi. Ve bir mekanda üç tane e, genç çocukla tanışıyorlar. Bunlar da kendileri üç kişiler. Onun için öyle hep birlikte vakit geçiriyorlar. Baya böyle birkaç gün arka arkaya bunlar buluşuyorlar, eğleniyorlar. Ve bir gün çocuklardan biri diyor ki neden bugün apartmanımda buluşmuyoruz? Yemek yaparım, otururuz, eğleniriz, e, müzik, coşarız falan filan. Kızlar kabul ediyor ve o oğlanın apartmanına gidiyorlar. Kızlardan ikisi diğer iki oğlanla hani oturup sohbet ederken diğeri, onun adını da Angelina koyalım. Angelina bu eğlencenin dozunu biraz kaçırıyor ve bu çocukla birlikte oluyor. Yani Angelina da kendine macera arıyormuş gerçekten. Ertesi sabah oluyor. Angelina tekrar oteline dönüyor ve bu çocukları aslında bir daha görmüyorlar. One night stand gibi de düşünebilirsiniz. Bu kızların gitmelerine daha iki gün var. Yani kendi ülkelerine dönmelerine. Ve Angelina egzama oluyor o bölgede. Yani yaraları çıkıyor, acısı var, hani kendini hiç iyi hissetmiyor ve tatil aslında zehir oluyor çünkü artık dönmek istiyor. Ve Angelina'nın arkadaşları da diyor ki kesin hastalık kaptım bu çocuktan. Kesin yani, başka bir şey olamaz. Neyse iki gün geçiyor, kızlar ülkelerine geri dönüyorlar. Döner dönmez Angelina hemen e, mahalle doktoruna gidiyor. Kan testi yaptırıyor, işte yapılması gereken her şeyi yapıyor. Ve bu mahalle doktoru Angelina'yı hastaneye yönlendiriyor. Hani, hani daha geniş bir araştırmaya ihtiyacımız var. Onun için e, seni hastaneye yönlendiriyoruz diyor. Ve Angelina orada da aynı şeyleri yapıyor. İşte kan testi veriyor. Bir sürü araştırma yapılıyor. O süre içinde Angelina'nın yaraları daha kötü olmaya başlıyor. Bir süre geçiyor ve artık bu sonuçlar çıkıyor. Ve evet, tahmin ettiği gibi Angelina bir hastalık kapmış. Ama o bildiğimiz insandan insana geçen o hastalıktan değil. Hazır olun. Hazır mısınız? Gerçekten şok olacaksınız. Yani Angelina'ya geçen hastalık öyle normal bir canlı insandan geçebilecek bir hastalık değil. Ölü bir insandan geçebilecek bir hastalık. Anlayabiliyor musunuz? Ölü bir insandan. Düşünsenize, tatile çıkıyorsunuz arkadaşlarınızla. Hani bu çok güzel bir tatil olması lazım. Eğlendiğinizi düşünüyorsunuz. Birileriyle tanışıyorsunuz ve bu insan ölü insanlarla birlikte olmuş. İğrenç varlıklar. İşte bu rapor kesinleştikten sonra araya bir sürü doktor giriyor, polise haber veriliyor ve bu çocuğu arıyorlar. Yani Interpol'la arıyorlar. İşte kız bir sürü ifade veriyor, bildiği her şeyi anlatıyor polislere ve daha şu an asıl yere gelmedik. Polisler bu çocuğu buluyorlar İspanya'da ve aynı zamanda birkaç ceset de buluyorlar. Ve çocuk bu ifadesinde ne söylüyor biliyor musunuz? Cesetlerle uyumayı seviyorum. Ve bu olay gerçek yaşanmış bir olay. Zamanında haberlere falan çıkmış.
İğrenç. Yani nasıl bir dünyada yaşıyoruz? Ben gerçekten artık anlamıyorum nasıl bir dünyada yaşadığımızı. Lütfen tanıştığınız insanlara, gezdiğiniz ortamlara çok dikkat edin. Önünüze ne çıkacak bilemezsiniz. Evet, hikayem bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Sizin de böyle ilginç olaylarınız, anılarınız varsa her zaman benimle paylaşabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.